Diş Heps'in sunduğu Seni Buldum Ya başlıyor.
Flash haberlerle karşınızdayız. Yeraltı dünyasının ünlü isimlerinden Kudret Karadağlı kimliği belirsiz kişiler tarafından bombalı saldırı sonucunda hayatını kaybetmiştir. Olay mafya hesaplaşması olduğu iddia ediliyor. Şu an olay yerinden gelen bilgilere göre patlamada çok sayıda ölü olduğu tespit edilmiş olup emniyet güçleri tarafından geniş çapta operasyon başlatılmıştır. Gelişmelerle ilgili tekrar karşınızda olacağız.
Amirim merhaba. Nasılsınız?
Merhaba Tayfun, sağ ol, sen nasılsın?
İyidir bizden de amirim. Bir yaramazlık yok malum. Ankara havası. Biraz oynak oluyor.
Aynen aynen, Ankara'yı bilirim.
Sizde ne var ne yok?
İyi, biz de bildiğin gibi devam çalışmaya. Sen de tayinler nasıl?
İyidir amirim. Kudret'e suikast düzenlendiğine dair haberler alıyorum ama e, aslı asları var mıdır?
Aynen. Var tabii ki oğlum, izlemedin mi haberleri? Bütün basın e, bu olayı tar- konuşuyor, tartışıyor.
Kim yapmış olabilir amirim?
Bilmiyorum ama sokakta M O B S kameraları bile yok. Mafya hesaplaşması olarak olduğunu tahmin ediyoruz.
Evet.
Bakalım, çıkar yakında kokusu.
Pislik herif. Cezasını buldu. Kim yaptıysa ellerine sağlık.
Vallahi aynen öyle. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Bakalım ama yani dediğim gibi bir pizzacıdan e, bahsediliyor.
Evet amirim.
Onu da araştırıyoruz.
Anladım amirim. Var mı benden bir isteğiniz buralardan?
Çok sağ ol kardeşim. Çok sağ ol.
Pekala amirim. Bir isteğiniz olursa her zaman yardıma hazırım, bunu biliyorsunuz.
Eyvallah kardeşim. Çok sağ olasın.
Tamam amirim.
Hayırlı görevler.
Sağ olun, kendinize iyi bakın.
Kendine iyi bak.
Görüşmek üzere amirim.
Sağ ol, sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Sağ ol, sen de sağ ol.
Efendim? Evet. Evet. Anlaşıldı. Tamam.
Kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Yeni çıkan e, kitaplarınıza bakabilir miyim? Teşekkürler. Daha sonra uğrarım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin. Hain kim?
Çok yakında kendini belli edecek.
Tamam.
Of ya, of, bir uyku uyuyamıyorum ya. Bu böyle olmayacak.
Benim bu işi halletmem lazım. İzin almam lazım. Böyle olmuyor. Alo. Amirim merhaba. Ya kusura bakmayın böyle geç saatte rahatsız ettim. Evde misin?
Oğlum ne işin var bu saatte? Manyak mısın? Uyumuyor musun sen ya?
Ah. Ya amirim uyku tutmuyor ya.
Ne oldu hayırdır?
Uyuyamıyorum ki.
Niye?
Kaç gecedir uyuyamıyorum.
Bu saatte aradın.
Amirim.
Ne?
Eskiden Sevda yenge varken. Sen hiç özlemedin mi? Ayrıldığın zaman. İşinde gücünde uyurken, yemek yerken.
Tamam Fatih tamam. Tamam uzatma. Gitmek istiyorsan git. Ama e, işlerini çabuk hallet. Ee, dönünce
Bana yirmi dört saat lazım.
otuz altı saat.
Tamam.
otuz altı saatin var. Döndüğün zaman Ankara'ya gideceğiz. Haberin olsun.
Tamam.
Tamam. Doldur bir kadeh kendine.
Tamam.
Hadi gazan mübarek olsun. Gidip de kızı üzme oralarda.
Sadece göreceğim.
Doldur bir kadeh de. İyi gelir ama...
Amirim benim nöbet var ya. Ben nöbete yetişeyim.
Ha evet.
Başka zaman.
Tamam içeriz. Ee, şubeye gittince o puştu araştır bakalım. Tamam mı?
Tamam.
Mustafa ile beraber araştırın, bana haber verin yarın.
Tamam, tamam amirim. Afiyet olsun.
Hatırlatmasanız olmuyor değil mi şu ayrılığı?
Şu yaklaşan arabalara bir zoom yapalım.
Hemen yapıyorum komiserim.
Evet, oraya bir zoom yapalım çünkü birisi inecek gibi duruyor oradan.
Evet.
Ee,
Komiserim bu bizim istihbaratın başındaki Paşalı değil mi?
bir yakınlaştırsana.
Biraz daha yakınlaştırıyorum komiserim. Evet, ta kendisi komiserim.
Vay şerefsiz. Ulan yediğin ekmeğe... Ulan! Benim acilen amirimi aramam lazım. İçimizdeki hain bu.
Efendim Fatih. Efendim Fatih.
Amirim, tam tahmin ettiğiniz gibi. İçimizdeki hain Paşalı.
Tamam, bana bırakın.
Alo, ben Carlos. Son dönemde olanlar bizi derinden sarstı. Sevkiyat yapamaz olduk. Şu Yalı denilen komiserle ben ilgileneceğim. Türkiye'deyim.
Alo.
Efendim.
Yalı merhaba. Nergis ablam ben.
Merhaba Nergis abla.
Nasılsın?
İyi değilim abla ya.
İyi değilsin. Sevda ile görüştün mü?
Yok abla, görüşmüyoruz ki.
E peki neyi bekliyorsun?
Bir şey beklemiyorum abla, ne bekleyeceğim?
O mu seni arayacak?
Yo.
O da üzgün bir tarafta, sen de üzgün diğer tarafta.
Aynen öyle.
Yarın al hediyeni git.
Yarın.
Düzelir, merak etme.
Abla nasıl düzelecek?
Tamam. Tamam. Halledersin sen, biliyorum ben.
Nasıl halledeceğim abla, Allah'ını seversen?
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam, dediğini yapacağım.
Haber ver bana. Hoşça kal.
Tamam tamam. Tamam, görüşürüz abla.
Allah Allah ya.
Ulan bir susmadınız ya. Efendim?
Alo. Komiser Yalı ile mi görüşüyorum?
Benim?
Yalı ben Carlos.
Ben Hakkı Bulut amına koyayım.
Dalga geçmeyi bırak. Sana öyle bir sır vereceğim ki bana borçlu kalacaksın.
Ne sırrı vereceksin lan, kimsin sen?
Aykut Bingör yaşıyor Yalı.
Salih. Şu dışarıdaki koyu da çek geleyim.
Oo, bir tane zarf var.
Ne zarfı, hayırdır? Ya bilmiyorum abi, bak bakayım bir. Usta ben Yalı. En kısa zamanda ziyaretine geleceğim. Vay be, yaşa Yalı be. Ulan vefasız ya. Görüyor musun? Madem zarf bırakıyorsun da niye buraya buraya kadar geliyorsun da neden uğramıyorsun? Ulan Yalı sen var ya sen. Demek ki not bıraktın bana. Demek ki geleceksin. Unutmamış bizi demek ki.
Paşa bu işlerde bu sefer sıkıntıya düşeceğiz gibi. Eyüp abinin ne yaptığı belli olmuyor bu aralar. İnşallah başımıza ihale almayız.
Bence Eyüp yanlış yapmaz.
Yapmaz yapmaz da bu aralar içimde bir sıkıntı var. Hayır arıyorum bak. Ersoy! Oğlum bir çay ver, ne çay verdiğin var ne bir şey yaptın var lan. Demli olsun ha.
Ersoy, bırak lan çayı, abi geliyor, abi karşıla.
Bu ülkenin de durumları iyi değil. Uykularım kaçıyor. Sabah erken saatte kalkıyorum Sıraç. Şu komiser Yalı'ya da iyiden iyiye e, uyuz olmaya başladım. O da benim çok canımı sıkıyor. Her şeyimize çeki düzen vermemiz lazım. Birkaç e, zaman e, biraz daha geriden gitmemiz lazım bizim. Selamünaleyküm.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin. Gelin toplanın. Oğlum oturun. Şu komiser Yalı da iyice uyuz oldu. Ersoy oğlum şu masaya bir şeyler getir. Çay may bir şeyler yok mu? Ya, yapmadınız mı bir şey?
Ne olmuş abi?
Ya şu komiser Yalı falan iyice uyuz olmaya başladım. Bu bizim geçen sevk ettiğimiz malların da üstüne çökmüşler. İyice gerginim. Sabahın köründe yatamıyorum. Uykularım kaçıyor. Bunu bir an önce halletmemiz lazım ya da geri planda durmamız lazım.
Abi sen niye sıkıntı yapıyorsun ki? Biz zaten yalının peşine adamımızı taktık. Bugün halloluyor o iş. Sen mallardan haber ver.
İnşallah ee, senin dediğin gibi olur.
İnşallah. Abi telefonu açalım. Alo. Ne yaptınız oğlum? Abi streste. Tamam. Bırakma. Çok da uzatmayın işi. Tamam. Hadi. Tamam aslanım benim. Hadi görüşürüz. Abi Şahin'le konuş. Yalının götünde.
Ne diyor?
Peşindeyim diyor.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Az kaldı sıkacak.
Aslanım benim.
Eyvallah.
Kedi yutacak mı diyorsun o ciğeri?
Şahin'de yanlış olmaz abi. Bitirir.
Bitti sayıyorum.
Say.
Çocukları arayayım o zaman helva yaptırsınlar. <laughs> Çok keyiflendim bugün. Vallahi iyi oldu be. Sabahtan beri nasıl gergindim biliyor musun? Herkese çata çata buraya kadar geldim.
Boşuna stres yapıyorsun abi.
Ya bildiğin gibi değil ya. Sabahtan beri. Gidiyorlar, gidiyorlar.
Gidiyorlar.
Kim, kim bunlar? Yalan var mı? Kim bunlar oğlum ya?
Nereden bileyim abi?
Ha?
Geldiler sıktılar.
Ölecektik. Yürü lan!
Abi fazla kaçamazlar. Vuran hacı gördüm.
Erkan, bunların birini canlı istiyorum.
Abi ölmüş. Hacı dur! <laughs> Hacı, demek mekan vermiyorsunuz ha? Şimdi siz.
Bırakın lan beni. Peşimi bırakın. Sizin için kötü olur. Tabii ki bırakırız. Sen önce bir silahı bırak bakayım. Tamam. Koçum. Koçum. Bir kiloda sakalım var.
Abi getir.
Yat yat. Al bunu. Bunu da al. Bunu da getirin. Hadi bakayım.
Yürü bakalım hacı abi. Yürü bakalım hacı efendi. <laughs> Ya öne otur amına koyayım, arkaya lan.
Dan istedik bir göz, o bize verdi iki göz. Hadi bismillah.
Gidelim usta.
Erkan bir şey unutmadın mı yavrum?
Hayırdır abi?
Alo. Abla nasılsın? İyiyim vallahi, öyle bir gaz verdin ki. Geldim bakalım. Acayip heyecanlıyım var ya, böyle kolum bacağım yer değiştirdi sanki heyecandan ha. Aynen aynen dediğin gibi. Bir tane güzel bir hediye alayım. Tamam geldim zaten, Sevda'nın oradayım. Tamam öleceğim heyecandan. Tamam ararım ben seni hadi. İnşallah barışırız dediğin gibi. Hadi öpüyorum abla, görüşürüz. Hadi bay bay.
Evet hacı. Bir kilo da sakalım var. Niye? Seni buraya kim davet etti? Bir anlat bakalım bana.
Kafama sıksanız konuşmam.
Ne diyor lan bu Erkan? Bir de sen konuştur bakalım.
Konuşacağım mı hacı?
Hayır.
Lan, lan sana öldürme dedik oğlum, konuştur dedik.
Abi hemen ölmemiştir ki.
Bak oğlum sıkıp sıkıp durma bana gelecek ya. Manyak mısın oğlum sen, şizofren misin?
Abi hacı bu neyini konuşturacaksın ki?
Tamam, ellerine sağlık kardeşim o zaman.
Oo. Mahalleye gelinlikçi açılmış. Düşeriz. O zaman gelinlikçi açıldıysa oğlum gelmişken hem barışacaksın hem de evlenme teklif edeceksin. Mükemmel.
Çektiğimiz bu bölüm hoşunuza gittiyse veya bölümlerimizin devamının gelmesini istiyorsanız bunu bize videoyu beğenerek belirtebilirsiniz. Yeni çıkacak bölümlerimizden haberdar olmak için logomuza tıklayarak abone olabilirsiniz. Bize destek olmanız için videomuzu paylaşmanız yeterlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Yalı Medya.